Şarjım %4'e düştü.
<laughs> Video açıldığı gibi.
<laughs> Hepinize merhaba.
Video açıldığı gibi şarjı.
Burası Codex ve Bana Yaz. Karşınızda Hasan Basri. Bu videoda sizlerle <laughs> soru cevap yapacağız. Hasan, kendini tanıtmak ister misin biraz?
Kardeşim sen beni tanıtır mısın ya?
Ben tanıtayım o zaman. Hasan Basri benim ortaokuldan arkadaşım. Kaç senedir arkadaşız?
5 senedir.
Senle ben böyle etle tırnak oldukça kimse bizi elinde maşa edemez.
5 senedir. Kameraya bakıp konuş istersen. 5 sene olmuş arkadaşlar başlayalı arkadaşlığımıza. Dostluğumuz hala devam ediyor. Bugün sizlerle biraz soru cevap yapmak istiyoruz. Bakalım sorularımızı ver bana okuyayım istersen.
Buyur kardeşim.
Moderatörlük bende. Evet, ilk soru. Bir filmi altyazılı mı izlemek, yani bir eseri altyazılı film altyazılı mı izlersin, dublajlı mı izlersin? Çok düşünme, şarjımız az. <laughs>
<laughs> Dublajlı.
Dublajlı.
Hayır. Alt yazılı izlemek isterim.
Artık ben var ya dublajlı izlerim hepsini. Yani eğer estetik zevk alıyorsan yani bir daha onu okuyup yorulmaya ne gerek var ki?
Hepsini mi? <laughs>
<laughs>
Lan alakası ne yok? Bunun alakası ne şimdi?
İzle geç. Ak geç.
Hava ya, ak git ya. Ak git.
Ak geç.
Şimdi az önce dedi ki ne dedin?
Ne dedin?
Soru neydi?
Alt yazılı mı dublajlı mı?
Sen dedin ki okumaya ne gerek var dedim.
Ya, alt yazıyı okuyor ya.
<laughs> Ha. Ben de şey zannettim diğer soru tamam. Burayı kesersin sen.
<laughs> Tamam kestik.
Oğlum arkada. Tamam devam.
Sıkıntı yok hadi.
Biz ne dedik ha?
Ha.
Tabii ki de altyazıda. Ama şimdi altyazılı da şimdi altyazısını okurken o adamın yani o sahnedeki şeyin mesela oyuncunun mimiklerini falan kaçırıyorsun, şey yapıyorsun.
Alt yazılı mı? Ha.
O yüzden <laughs> ne oluyor?
Bence çok gereksiz. Bence adamın mimine ne hacet var ki? Hem onu okuyup.
Hayır ya mesela okuyorsun mesela.
İşte alt yazılı kötü bir şey işte.
Evet kötü bir şey. Ben de buna
Dublajı savunuyoruz biz. Aşağılamayın bizi.
dublajı ama altyazılı iyi ya. Şimdi
İyi o zaman geçelim, çok kararsız kaldı.
o yüzden ben son kararımı söyleyeyim mi?
Söyle.
Dublajlı.
Ben de dublaj diyorum. Dublaj kazandı. Peki zaman makinesi olsa ne zamana giderdin?
Şimdi ne oluyor?
Tek zaman tek mekan hadi.
O zaman gitmek isterdim.
Ya da tarihi bir kişiyi görmek istesen kim olurdu bu?
Kardeşim
Dini cevap da verebilirsin. Siyasi cevap da.
yok şeye gitmek de şimdi ben geleceği görmek isterdim. Geleceğe dönüş.
Gelecekten kimi görmek isterdin? <laughs>
Gelecekten torunumun torunu görmek isterdim.
Hayır.
Ben senin dediğin
Ben kanka tarihi bir kişilik görmek isteseydim, lafını da kestim ama bir savaşçı <laughs> olarak Hannibal Barca'yı görmek isterdim.
kes ama ben. Kim?
Hannibal Barca.
Şey mi o?
Savaşçı. Ha, Roma filan.
Roma falan hesabı.
Aynen. Ben onu görmek isterdim. Sen de aynen Filli Milli abimiz.
Hani kimdi o ya? Şey böyle filmi falan bir şeyler var. Ha, Cezayir mezayir. Oralarda mıydı? Libya'da mı?
Aynen oralarda.
Aha.
Patlat bakayım.
Aman ha. Ha?
Patlat bakayım. Soruları görelim. Video çekiyoruz da reis. 5 dakika sonra gelsene.
Film. Kısa film.
Oğlum öyle şimdi.
Ha peki. Köpek mi kedi mi kanka?
Kardeşim tabii ki de kedi ya.
Kedi.
Kedi.
Ben tavşan derdim.
Ama yerine göre şimdi. Sen tavşan mı?
Ha ikisinde <laughs> iki.
Ya radikal misin sen? Amına.
Kanka tavşan daha akarıyor kakarıyor.
Oğlum burada ne oluyor şu an önümüzde ya? Hayırdır ya.
Peki kanka şöyle bir şey. Astrolojiye inanır mısın?
Astroloji. Sen inanır mısın?
Ben hayatta inanmam.
Lan İnanmıyorsun.
Hayatta inanmam.
Ben de inanmıyorum da. Ama bazı şeyler doğru diyorlar ya.
Kanka bak, zengin kız fakir oğlan da bir tane adam vardı ya baba.
Hmm.
Şey böyle biriciğin babası. Onun çok güzel bir söz var ya, böyle şey diyor.
Tamam.
Bu burçlar falan var ya, astroloji yani. Prensip olarak çok saçma bir laf. İnsanın kişiliğini doğum tarihinden anlayamazsın. Hele geleceğini tahmin etmek doğum tarihiyle olacak şey değil. O nasıl olur ancak biliyor musun? Doğum yeriyle. İnsanın geleceğini de kişiliğini de doğum yeri belirler. Esasında bu burçları doğum yerine göre ayarlamaları lazım. Sonuçta Trablus'ta, Peşaver'de ya da Angola'nın herhangi bir köyünde doğmuş bir çocuğun hayatının neye benzeyeceğini tahmin etmek zor değil. Toronto'da, Oslo'da, Tokyo'da doğmuş da az buçuk ne olacağı belli. Bizim Anadolu insanı bunu bilir mesela. Onun için de yeni tanıştığı bir kişiye burcun ne diye sormaz. Memleket nere diye sorar.
Şey diyor. Burçlara inanmayın diyor. Bir insanın nereli olduğunu sorar bizim ilk insan diyor. Mesela harbi Karadenizli adam hızlı patlar, hızlı söner.
Bingöllü adam.
Ha, Bingöllü adam adamın dibidir.